Sayın Bakanım burada.
Merhaba Sayın Bakanım. Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Valla dikkat edeceksiniz dilinize hükümet olarak. Kardeşim 10 gündür durmadan linç kampanyası açıyor.
Ben sana geçmiş olsun diyorum. Sen bana
Sağ olun ama dikkat edeceksiniz. Kusura bakmayın.
Sakin başla sabah sabah ya.
Sakin var mı?
Sabah sakin başla. Bir dur.
Allah Allah. Geçmiş olsunmuş. Sanki mahalle kahvesi yönetiliyor ülke yerine. Efendim? Bir şey demedi. Siz de dikkat edin diyor. Ha, yok öyle demedi. Ben geçmiş olsun diyorum.
Dönmeyelim arka.
Evet.
Merhaba. Arkadaşlar
Arkadaşlar bir saniye şöyle müsaade edin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun ve biraz dikkat istiyoruz dilde Sayın Kurtulmuş. Yani hükümet hükümet ülke yönetiyor. Dikkat edeceksiniz dilinize.
Burada hep birlikteyiz komisyon çalışmalarında.
Ya buraya da bir saray yapsanız, geniş bir salonu olsa olacak yani.
RTÜK Başkanımızdan başlayarak arkadaşlarımız kendilerini bir tanıtırlarsa buyurun Sayın Başkanım.
Allah Allah, bu kadar basit yani. Tıkıştırdınız buraya 1000 kişiyi.
Arkadaşlar.
<laughs> Bizim haberlerde hep duruyor. <laughs>
Evet.
Gözlerin görüyor, ona sevindim yani.
Evet.
Onu da itiraz ederdim yoksa.
Sayın Kaptan bir saniye müsaade edin de arkadaşlar. Fatih Şahin Bey, hoş geldiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Evet. Sayın Başbakan Yardımcım buyurun mikrofonu vereyim.
Var sizin var da bizim yok. Allah Allah. Anlayın bazı şeyleri ya.
Evet.
Hemen itiraz ediyorsunuz her şeye ya. Bir geleneği var bu bütçenin. 8 senedir buradayız.
Sayın Kaptan haklısınız. Eğer eksikse hemen tedarik geçersiniz.
Ama itiraz etmeyin her şeye ya.
Evet.
Tamam, bendeki kopyayı verdim.
Oradan başkaları maalesef alıyor. Onun için peki.
Evet.
Buyurun Sayın Başkan.
Sayın Başkan, komisyonumuzun saygıdeğer üyeleri.